GABA freni neden önemlidir? GABA nasıl arttırılır? GABA.
Yani serotonini gündeme getirince gamma, gamma aminobütirik asit, gamma aminobütirik asitin kısaltılmışı GABA. E, gamma aminobütirik asiti gündeme getirmemek olmaz. GABA, e, GABA'yı frenlemek iyi bir şey değil. E, GABA'yı frenlemekle serotonin fakiri kalmak beraberse daha da işiniz çok kötü. Serotonin fakiri kalınca depresyona girersiniz. GABA'nız frenlenmişse, yani GABA freni devreye girmişse e, daha böyle hırçın, öfkeli, daha gergin, daha kasları ağrıyan, daha e, çabuk tepki veren, daha çabuk yorgun düşen bir haline gelirsiniz. Dolayısıyla
Nedir bunun takviyeleri? Mesela GABA'yı nasıl yerine koyabiliriz?
yani doğrudan doğruya gamma aminobütirik asit takviyesini akıllı bir şekilde kullanmak mümkün ama biraz akıllı. Kendi başınıza gidip GABA kullanmaya kalkmamanız lazım. Ama GABA üretimini beynin GABA'yı üretirken de kullandığı ham maddeler var. Mesela B altı vitamini bu ham maddelerden birisi, inozitol bu ham maddelerden birisi. Ee, yine bu GABA üretiminde kullanılan e, ham maddelerin içerisine triptofanı koyabiliriz. Yani GABA, gamma aminobütirik asit bizim yine kazandığımız ham maddeler sayesinde üretimi mümkün olabilen bir e, bir aracı medyatör madde, bir peptit.
Evet. Şimdi aslında bir test de yapalım istiyoruz. Bu testte işte GABA frenimiz patlamış olabilir mi? Onun ortaya çıkması kendi, değil mi?
Ben kolay anlaşılsın diye yazdım. Ona beş tane tost şey, madde var orada. Ama isterseniz bir, bir önceki şeyi tekrar ekrana getirebiliriz arkadaşlar. Bu GABA meselesini daha sonra konuşacağız.
Nasıl arttırılır?
Evet. Orada mesela taurin isimli bir amino asit var.
Evet.
İnositol isimli bir amino asit var. Bunlar e, e, önemlerini yeni baş, öğrenmeye başladık. Magnezyum B altı taurin işbirliği GABA'yı size hazır almak yerine beyninizin ham maddelerini üretmesi daha doğru.
Üretmesi mi?
Çünkü beyin kendi üretirse daha güvenceli olursunuz. Dolayısıyla teanin çayda olan bir madde ama teanin destek olarak da alabilirsiniz. Bildiğimiz çay, yeşil çay, bizim geleneksel çay.
Siyah çay.
Evet. Dolayısıyla teanin, inositol, magnezyum malat, B altı, taurin desteği GABA üretiminde önemli.
Gerçekten. Şimdi GABA frenimiz patlamış olabilir mi dediğimizde hani bir kendimizi sorgulamak lazım. Çabuk mu öfkeleniyoruz? Zor mu gevşiyoruz?
Soru iki.
Değil mi?
Evet, soru üç.
Bedeniniz gergin, kaslarınız ağrılı ve sert mi?
Hep böyle sırtım omuzum ağrıyor diyor musunuz?
Değil mi? Her yere tutuk. Ee, aşırı çabuk yorulma mı başladı?
üç, dört. Aşırı ve çabuk yorulma. Yani çok basit çabalarla yorulma ve aşırı yorulma.
Nefes nefese kalma belki de.
Evet, var mı?
Değil mi?
Evet.
Şeker yeme ve açlık ataklarınız var mı?
Ya var mı? Bu beş sorunun üçüne evet diyorsanız GABA freninizde sorun var demektir. Çünkü GABA bizi daha keyifli, daha az yorgun, daha az stresli, daha mutlu, daha az öfkeli, daha sakin tutmaya yarayan, daha mutlu değil ama bu da önemli bir ayrıntı. E, GABA ile tabii serotonini birlikte biriktirebilirseniz herhalde e, daha iyi bir hayat Ruhsal hayatın sizi beklediğini e, söyleyebiliriz.